Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün P K X D'de her şeye sıfırdan başlıyorum arkadaşlar. Her şey en başından olsaydı nasıl hızlıca yükselirdim? Tamamen yeni açılmış bir hesapla başlayacağım. Kendi YouTube hesaplarımı kullanmadan hem seviye açısından, petler açısından, elmas ve paralar açısından, her açıdan en kısa yoluyla en kısa sürede nasıl yükseltirsiniz onu göstereceğim. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Merhaba.
Daha Özgü.
Bu arada arkadaşlar, bir dakika Maya.
Arkadaşlar ben size çok kırıldım.
Bir dakika Maya. Bir şey söylüyorum şurada.
Kulübümden çıkmış on beş kişi birden çıkmış.
Tamam Maya. Kulübünden mi?
Evet.
Tamam Maya, bir dakika.
Çıkıp gitmişler.
Geleceğim Maya, bir dakika. Bu arada arkadaşlar dünkü videoda birinin sesi çıkmış. O Maya'nın sesi değil arkadaşlar. Ben her seferinde böyle açıklama yapmayacağım. Bu son açıklamam, haberiniz olsun. Dediğim gibi bazı yerleri kesmeyi unutabiliyorlar. Çünkü yedi saatlik bir video düzenleme. Yani Maya dışında burada sadece Maya olmadığı için e, başkaları da konuşabiliyor.
Aa, unutmuşlar mı?
Kamerayı çeken arkadaşla konuşuyor. Aynı zamanda bize ne yapmamız gerektiğini de bazen söyleyebiliyor. O yüzden e, araya onun sesi de karışabiliyor. Ben böyle bir açıklama yapmak istedim. Neyse arkadaşlar. Şimdi yeni oyuncu diyoruz.
Bugün ne yapıyoruz?
Her şeye sıfırdan başlıyorum.
Hadi ya.
Evet.
Ne oldu senin hesabına?
Nasıl?
Hesabına ne oldu?
Bir şey olmadı Maya.
E?
Arkadaşlarımız nasıl bu kadar hızlı yükseldiğimi falan merak ediyorlar. Ben de arkadaşlarımıza çok kolay ve hızlı yükselme taktiği buldum. Onu göstereceğim.
Ha arkadaşlar bu videodan üç kez daha çekmiştik. Her şeye sıfırdan başladım.
Bu bir seri haline geldi zaten ama her bir videoda farklı güncellemede olduğu için bu en güncel versiyonu. Yani farklı sonuçlar oluyor her seferinde.
Evet arkadaşlar öbür videolar işe yaramayabilir şimdi.
Evet. Şimdi e, ismimiz, ismimiz çok önemli değil aslında.
Aa,
Arkadaşlar, evet, mesela ne koyalım?
nasıl önemli değil? Olur mu? Önemli. En önemlisi.
Tamam. Adım yabancı olsaydı adımın olmasını istediğim en çok isim.
Hmm.
Ne biliyor musunuz?
E seni en çok havalı gösterecek olan isim.
Hoş bulduk.
Özgür'ün kelebeği. Özgür'ün lollipopu.
Maya.
Ha, Anastasia.
Anastasia.
Ya yok Özgü.
Var mı Maya?
Yanlış anlaşılır. Anayla ilgili bir şey yazma Özgü.
Hayır ya. İngilizce bu.
Sil Özgü. Ya, aa dur doğru, İngilizce isim koyun arkadaşlar.
Ben de istediğim
Niye?
daha havalı.
Hayır. Başka şeyden de takipçi kazanabiliriz.
Evet. Bir tek Türklerden değil.
Yabancı birisi bizi takip edebilir.
Aynen. Şimdi misafir olarak oyna dedim.
Herkes İngilizce isim koysun arkadaşlar.
Bu arada bu ismin neden koyduğumu çok çok beni tanıyan iyi takipçilerim bilir.
Neden koydun?
Bu ismin nereden geldiğini beni çok iyi tanıyan takipçilerim bilir sadece.
Nereden geldi?
Sen bile bilemezsin çünkü senin haberin yok. Sadece böyle TikTok'umu falan da takip eden takipçilerim anlayacak onu.
Niye öyle koydun?
İşte.
Ama pff, bize ne Özgü? İşte arkadaşlar siz İngilizce isim koyun ki İngiliz İngiliz takipçiler de gelsin, sizin takipçi bayağı bir çoğalsın.
Tamam arkadaşlar, ben şimdi günün sorusunu soruyorum. Bunları okuyacağım. Sizce e, neden adımı Anastasia koydum? Evet, günün sorusu bu. Adımı neden Anastasia koydum?
Arkadaşlar yorumlara yazın. Tek tek okuyacağım.
Evet.
Ben de bilmiyorum. Evet şimdi Özgü. Hızlı bir şekilde takipçi kasacağız. Arkadaş edineceğiz. Seviye yükselteceğiz. Elmas kazanacağız. Petlerimizi çoğaltacağız. Bunların hepsini yapacaksın değil mi?
Neyim Maya ben?
Söz veriyorsun.
Robot muyum Maya?
Söz veriyorsun.
Yapay zeka mıyım ben?
Tamam. O zaman arkadaşlar Özgüş T V farkıyla bunların hepsi bir arada gelecek. Şimdi ilk seviye yükseltmekten başlayalım.
Evet, şimdi seviyenizi ne bir dakika, ne iki dakika, ne üç dakika, ne de yirmi saniye.
Hadi be.
Sadece beş saniyede nasıl dördüncü seviyeye çıkarsınız?
Aa, ama beş olmamız lazım.
Evet. Şimdi, şimdi buraya bir girip çıkın arkadaşlar. beş olacağız zaten. Bir seviyede kendimiz yükseltiriz.
Şimdi dur bir dakika. Gördüğünüz gibi birinci seviyedeyiz. Burayı kırpmıyoruz, kesmiyoruz. Çünkü sonra edit yaptığımızda yükselttiniz diyorlar yani.
Yok. Arkadaşlar bu videoya az bir edit yapacağı, yapılacak.
Evet.
Yani her yeri yayınlamaya çalışacaklar. Şimdi artı butonuna basıyoruz.
Evet.
Ve pet yerine yavaşça iniyoruz.
Yavaşça iniyoruz arkadaşlar. Yavaşça. Birdenbire dördüncü seviye olacağız.
Evet.
Yavaşça iniyoruz. Tamam kesmeyin.
İniyorum.
Hala kesmeyin.
Tamam mı? Kesmiyorlar.
Kesmeyin.
Hı, yok.
Hmm, değilmiş. Hmm, kes.
Aha!
Ah! Arkadaşlar aha da bu paket çok önemli.
Şimdi. Mama sakin ol. Yazık ya.
Yazık ya.
Yazık ya.
Yazık be.
Yazık ya.
Günah ya.
Şimdi bu paketi alıyoruz.
Ve bir anda puf. Dördüncü seviye oluveriyoruz.
Aldım. Ve sadece yirmi bin altın.
Bakalım doğru mu? Bu bir efsane. Bakalım doğru mu?
Efsane mi? Gerizekalı yazmışlar.
Bakalım arkadaşlar doğru mu?
Arkadaşlar takipçilerim bana yardım etmiş. Ben de oradan öğrendim. Teşekkür ederim size.
Evet arkadaşlar ilk ben öğrendim, sonra kameramana söyledim, kameraman ona söyledi, o ona söyledi, o ona söyledi, en son geldi sana söylediler.
Ben çok ilgilenmiyorum da.
Sen de aa dedin. İşte yani o yüzden ya ilk ben öğrenmiş oldum. Teşekkür ederim.
Aa! Az önceki iki bin on dokuz tavşanı mıydı?
Hay be o değil. Hep karıştırılıyor.
Kandırıldım.
Beni hep kandırıyorlar, onunla da değil.
Ne kadar çok.
Vay arkadaşlar yirmi bin altı.
Şimdi bir çıktım.
Dur.
Tamam.
Şimdi bakalım dördüncü seviye.
Kendi kendine yüksel yükselecek.
Olacak mı bakalım. Beni hep kandırıyorlar da kandırdılar mı doğru mu bakalım.
Bakın arkadaşlar.
Aa, seviye yükselemedik hala.
Evet.
Yükseleceğiz ama şu anda.
Bekle.
Vay!
Ah, iki olduk.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci seviyeye geldik.
Tamam.
Bu arada karakterimi de düzelteceğim.
Bir dakika, dört dedilerdi ama.
Evet.
Bize dört dediler. Aa!
Beklemeye yükseliyor.
Vay.
Arkadaşlar siz de o paketi alarak yeni hesap açıp, hatta size bir şey söyleyeceğim. Eğer şu anki hesabınız düşük seviyeliyse ve hiç memnun değilseniz yeni bir hesap açın.
Evet arkadaşlar.
Ee, tabii hesabınız kayıtlı olsun. Yeni bu hesabı yükseltin. Benim şimdi göstereceğim şekilde hem çoğu eve sahip olabilirsiniz hem de çok kaliteli petlere sahip olabilirsiniz.
Vay, evet arkadaşlar.
Hem de eminim daha fazla elmasınız.
Mesela ben de yeni hesap açacağım.
Yo, sen
Mesela ben yeni hesabı kullanacağım.
salak mısın? Kreatörsün ya sen mal.
Ama şimdi çok geliştireceğiz ya.
Yani
Mesela ben kendi hesabımda hediye edeyim.
e, üç oldu Maya. Seni kandırmışlar.
Nasıl ya?
üç vallahi kandırmışlar.
Ne demek üç?
Ay tamam Maya, sakin ol ya.
Arkadaşlar bir anda üçüncü seviyeye gel. Ay şu şu.
Yazık ya. Tamam yapacağım Maya ya.
Hmm, tüh, dört olamıyorsunuz arkadaşlar.
Şimdi e, tamam Maya, üzülme ya.
Üç oluyor musunuz? Tamam hadi. Bir anda beş oluver sen de.
Şimdi arkadaşlar ben ev alacağım.
Şimdi Özgü de bir anda beş olacak.
Ama beş olmak için ev almayacağım. Havalı görünmek için bir ev alacağım.
Ha doğru. Biz şimdi kademe kademe yükseltiyoruz.
Hmm.
Evet.
Mahalle evi alacağım. Böyle Amerika gibi. Anladın mı?
Vay güzel.
Zaten ismimiz de yabancı.
Güzel.
Eve aldım arkadaşlar. Şimdi.
Ama şimdi değişik ev de alalım.
Evet evet. Ama paramız bitti.
Aa yok, değişik ev almayalım. Tamam.
Tamam. Bunu bir çıkaracağız.
Paramız bitmesin.
Bakın şimdi. Bak dört olduk.
Aa hemen dört olduk.
Bak evet.
Tamam. Zaten diğerlerini yükseltirken bir seviye atlarız değil mi?
Evet evet. Şimdi evinizi... Aa, beş bin altın. En ucuz eşya olduğu için balon. Balon balığı yani.
Konfeti o.
Balon geri zekalı.
Balon mu? Hmm.
Konfeti diyor ya.
Balonlarla doldurun arkadaşlar. Keşke yeni eve çıkarıp onu doldursaydım.
Tamam yeter. Çıkın şimdi.
Yeni eve çıkarıp onu doldur.
Niye balonla doldurayım Maya? Dur.
Bak niye biliyor musun? Belki biri evine gelir. Balonları görür, vallahi arkadaş olur.
Yer değiştiremem ki Maya. Bekle bir. Tamam. Ama farklı farklı yerlere koyamam.
Bak. Bundan kaç tane alıyoruz mesela?
Bayağı bir alıyoruz.
Dolana kadar mı?
Ya bir otuz tane Maya, üç yüz elli tane alamayız.
Doğru. Bir otuz tane falan alıyorsunuz arkadaşlar.
Şimdi buradan çıkıyoruz ve beşinci seviyeyiz.
Ve beşinci seviye yaptık bile. Vay be, bir dakika anca sürer.
Evet.
Yani sürer. Şimdi Özgü tipini bir düzelt bence. Şimdi kimse seninle bu şekilde arkadaş olmaz bence.
Tabii ki olmaz. Şimdi bakalım. Okula gideceğiz ve Pet Shop'u ziyaret edeceğiz. Daha sonra görevler açılacak. O görevler de bizim işimize yarayacak.
Hadi ya.
Evet.
Ama biz ilk önce bir tipimizi düzeltelim.
Görevi yapmak için değil zaten. Göstereceğim neden işe yarayacağını.
Hadi ya.
Evet.
Sen yeni şeyler öğrenmişsin. Hmm, seni hazır.
Ne oluyor Maya sana?
Ne Özgü?
Ne oluyor Maya sana bir...
Bu arada arkadaşlar beleş kaykayı almayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, kimse bunu göstermiyor. Beleş kaykay alınıyor.
Şimdi daha fazla mesela bir on bin lira daha kazanmak için işte görevlerin açılması gerekiyor, anladın mı?
Hmm.
Heh.
Aha, aracımız bile var.
Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir şey yapacağım. Şimdi yirmi beş bin altınımız var. Bu arada günlük ödülü alın. Sandık açacaksınız.
Ee, bir gün.
Bak üç bin beş yüz.
Ha doğru. Bazılarına beş bin çıkıyormuş.
Gördün mü? Mesela artıya basın, çarkı çevirin.
Ha doğru.
Buralardan yüz elmas çıktı.
Aa, bana buradan yüz elmas çıktı.
İlkinde dört eksiye gidiyor. Yani bunu yaparsak o çıkacak anladığım kadarıyla.
Emin misin? Ay bir de çıkıyormuş. Ne güzel olur ha. Bakalım. Ay arkadaşlar.
Ya bilerek mi yapıyorlar ya?
Hadi bir daha dene. Bir daha hakkım var.
Yok ki, reklam izleyeceğim.
Tamam izleriz.
Niye izleriz ya?
Belki yüz elmas çıkacak.
Hayır ya.
Yüz elmas çıkarsa var ya. Öf.
Tamam, belki çıkar, dur.
Hadi.
Ama ben şuradan başlayacağım. Bunu yaptığımda e, buraya bunu mu yapmıştım? Lan yeri değişmiş.
Hadi önemli değil. Dört öne mi yapmıştın?
Tamam, yine burada olacak. Anladım.
Dört öne değil mi?
Aynen.
Tamam.
Yine öyle yaptım.
Ay arkadaşlar olacak mı acaba? Senin teorin doğru mu? Bakalım.
Bir dakika. Ücretsiz avatar alalım bari.
E alalım bari. Aa!
Ha, alınca.
Alınca daha hızlı.
Hadi.
Hadi. <gasps> Ay arkadaşlar. Üç öne üç.
Evet, üç öne alacağız. Anladım, tamam.
Keşke deneyebilsek bir daha. Ya.
Sen kendi kanalında denesene.
Deneyeyim arkadaşlar. Ben kendi kanalımda deneyeceğim. Üç öne.
Evet. Bu arada evlerde ücretsiz bir şey... Bir dakika! Fasulye evi seksen elmas mıydı?
seksen elmasa düşmüş.
Kul düşmüş mü?
Düşmüş.
Daha pahalıydı.
seksen değildi. Daha pahalıydı.
Neyse arkadaşlar, biz şimdi buradan kıyafetlere bakalım.
Aa dur. Hello Kitty kıyafeti var. Ücretsiz. Onu al bir.
Nerede?
Tipimizi düzeltmek için çok önemli arkadaşlar bu.
Ha evet.
Admin'in verdiği güzel şeyler bunlar.
Evet, ücretsiz avatarı da aldım.
Şimdi Hello Kitty kıyafeti, efendime söyleyeyim duvar posteri.
Poster falan var, evet. O da burada.
Evet. Aha. Mesela arkadaşlar bu bedava, tamamen beleş. Ya yavaş şey yap da gösterelim.
Bu da bedava. Bu da bedava. Poster de.
Evet mesela arkadaşlar bakın bu da bedava.
Eve koy.
Tamamen beleş.
Evet. Şimdi sıra karaktere geldi. Şimdi
Bedava başka bir şey yok mu?
yok.
Oo, admin iki üç parça bir şey daha getir ya.
Bakalım arkadaşlar. Ya aslında bu çok güzel.
Aa bak. Evet. Bak şu da güzel Özgü bak. Şu altınla bak.
Değil Maya ya.
Etek giyiniriz. Ama yok ya, bedava şey de var değil mi?
Yok.
Daha ucuz.
Hı, ben şimdi bunlardan kendime bir kombin yapacağım.
Aa! Havalı kombin.
Mini etek alıyorum şimdi.
Tamam.
Bak böyle bir mini etek olacak.
Dur bir dakika, bu mini etek mi alıyorsun?
Evet.
Ben de böyle bir şey yaptım biliyor musun?
Tamam, mini eteği aldım.
Tamam.
Şimdi mini eteğimizin üstüne bence bu gider.
Bu mu?
Evet.
Herkes bunu giyiniyor Özgü. Ben bunu yirmi kişinin üstünde gördüm.
O zaman üstümüze daha değişik bir şeyler bakalım.
Bu da çok basit oldu. Değil mi?
Ya ben bilmem, bence havalı olabilir. Ayakkabıyı bunu alalım mı ayakkabı olarak?
Hmm. Alalım.
Aynen. Ya da şu da var.
Hmm, bu da güzel.
Diğeri daha güzel. Tamam, ayakkabı olarak bunu alıyorum. Tamam, bunu aldım ayakkabı olarak. Son olarak bir üst.
Ben de onu almıştım biliyor musun? Tamam.
Bunu da üst olarak alacağım.
Ben de bunu almış olabilirim. Tamam yok, ben öbürünü de almış olabilirim.
Neyse.
E alt. Etek.
İşte aldık ya mini etek.
Evet tamam.
Şimdi kuaföre gideceğiz. Bunları giyindikten sonra.
Saç. Saç ve yüz de alsaydın. Oradaki yüz çok güzel.
Ah, altınıma bak.
Oh.
Şey, tamam şimdi sakince.
Vay.
Tamam Maya dur.
Arkadaşlar fazladan altın verdiler yanlış.
Tamam Maya dur.
Yanlışlıkla ver.
Maya dursana gerizekalı dur kuaföre.
Hadi yanlışlıkla altın.
Saçmalama Maya dur.
Tamam.
<laughs>
Ay, size de böyle oluyor mu bug'lar?
Ara sıra geliyorlar mı size de?
Evet, yorumlara yazın.
Aha ben saç olarak. Aa bunu mu alsam? Veya bu var elli elmas ama.
Aa, çok güzel.
Evet bunu alalım. Ve ben bunu kendi saçımın rengine boyayacağım.
Vallahi güzel. Buna mı boyayacağım?
Benim saçım bu renkte.
Daha parlak mı yapsak acaba?
Hmm.
Hmm.
Böyle bir şey mi yapsak? Veya böyle biraz dikkat çekici bir şey olsun.
Aa evet, dikkat çekici olsun arkadaşlar.
Böyle.
Siz de dikkat çekici olun ki sizinle hemen arkadaş olsunlar. Bak.
Evet. Ben bunu beğendim. Ve sırada bu.
Neyi yansıtalım biliyor musun Özgü?
Neyi?
Pro oyuncuymuş gibi. Sanki bir pro oyuncuymuş havası estirelim.
Hmm. Evet. Bence de.
Zırh alsaydık keşke ya. Böyle daha çok pro oyuncu havası esiyor ya.
Yok. Ya.
Evet ya. Ne? yüz yirmi altınımız var, nasıl?
Bir dakika ben elli elmas. Bir dakika.
Ha?
Yani.
Altınımız. Bir dakika Özgü.
Efendim.
Altınımıza bak.
Nasıl ya?
Arkadaşlar daha demin iki yüz elli dört bin altınımız Vardı.
Tamam Maya sakin ol ya. Bir dakika.
Çalındı altınımız. Arkadaşlar.
Neyse ben de bunu alayım bari, ne yapayım.
Ne demek oluyor bu?
Tamam Maya sakin ol, uğraşmaya gerek.
E sıfır altınımız kaldı.
Tamam Maya sakin ol.
E biz ne yapacağız sıfır altın?
Evet. Tamam Maya sakin ol. Evet arkadaşlar şimdi şimdi bir tık.
Sıfırlandı ya altınımız. Neyse ya.
Bakar mısın ama?
Ay çok güzel oldu. Biz ne yapacağız? Altınımızı çaldılar.
Tamam Maya yapmış ver.
Hırsız var boyunda. Söyleyeyim de.
Ay çok güzel oldu.
Vallahi güzel oldu.
Ay ben kendi tarzımı böyle yapacağım.
Ama şey pro bir şey de takalım. Şapka bir şey altını alamıyoruz malum.
Evet. Hmm.
Çaldılar ya. Çaldılar altınımızı.
<gasps>
Aa güzel.
Güzel olmuş.
Vallahi çok güzel oldu. Tüm al, tüm al elmasımız buna gitti gibi oldu ama.
Evet Maya ya.
Yok yok güzel güzel. Onu yap. Seni sahten zannedebilirler. Bunu yap. Tamam.
Tamam. Evet. Şimdi kaydedelim.
Şimdi arkadaşlar sıra geldi Özgü arkadaş edinmeye. Ben arkadaş edinmenin kısa yolunu biliyorum.
Evet.
Ne biliyor musun? Bak şimdi. Buraya bas. Bak şimdi.
Dünyadakilere istek atacağız arkadaşlar.
Evet. Bir anda bayağı bir böyle arkadaş listeniz olacak ve selfie yeriniz de dolu. <gasps> Selfie çekini böyle ekleseydik.
Evet. Birkaç tane şey yapalım. Ekleyelim.
Neyse sen herkese ekle. Nasıl herkes kabul etmeyecek?
Şimdi çok arkadaşınızın olmasını istiyorsanız ve böyle selfie yerine yoğunuzda aşırı takipçinizin olmasını istiyorsanız çok değişik fotoğraflar yayınlamanız gerekiyor.
Ekle ekle. Evet ama şimdi herkese ekle Özgü.
Şimdi ben size onları da göstereceğim zaten.
Özgü kör topal deme, herkese ekle sen.
Tamam mı ya?
Tık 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 bas. Nefes alıyor mu? İki gözü, bir burnu, bir ağzı var mı? Tamam ekle sen onu.
Sesini düzel, sesini düzel.
Tamam ekle sen onu.
Tamam.
Tamam mı? Özgü niye seçiyorsun?
Evet, şimdi. Tamam çünkü aynı kişiler.
Ekle. Ekle hepsini. Arkadaşlar ne kadar çok eklerseniz o kadar kârdır. Çünkü herkes kabul etmeyecek.
Şimdi.
Değil mi?
Evet. Şimdi bakalım kaç kişi kabul etmiş.
Ha.
Tamam. Hı. Wow.
Vay! Şimdi ara sıra böyle yapacağız. Partiye ışınlanıp böyle yapacağız.
Evet, daha devam ediyorlar kabul etmeye bu arada. Şimdi ben... Wow.
Wow.
Ses. Vay. Hem altıya yükseldik. Hem iyiyiz yani. Aa bak arkadaşımız.
Vay.
Şimdi arkadaşımız da aa takas yapamayız o dört.
Aa.
Şimdi ilk fotoğrafımızı nerede çekiniyoruz biliyor musunuz?
Çok değişik bir şey yapalım.
Tam parlarken, bütün ışıklar size vurmuşken.
Hmm.
Onun için de buraya çıkmalısınız. Aha, edelim.
Aa.
Edelim. Bizi zengin sandı, gördün mü?
Şimdi arkadaşlar burada kendimizi acındırmayacağız. Böyle daha dost canlısı ve dürüst olarak yaklaşacağız.
Aa, o acındırıyor sanırım.
Tamam mı ya? Bir dakika. Hmm.
Aa, ne kadar çok petimiz var.
Evet.
Bir dakika Özgü, bir dakika. Bir, bir dakika. Bizimki daha değerli de.
O yüzden köpeği veriyorum.
Evet. Ya gördün mü?
Ne oldu?
Hoş bir şey miymiş? Ha varmış.
Al.
Kedi de verelim. Yok ya. Sil onu Özgü.
Tamam, kediye köpek alayım. Binek yapacağım ben.
Ha. Doğru. Bir de köpeğimiz olursa daha havalı oluruz.
Yani. Evet. Şimdi burada tam böyle konfetiyi patlatıp böyle zıplar ki... Aa, uçurtma çıktı ya bize.
Aa ne güzel. Doğru. Tek kullanımlık uçurtma mı o?
Wow, bak.
Aa. Vay. İsimleri mi gizli?
Ya da böyle bir şey yapalım. İki ışıkta vurduğu zaman yapacağım.
Tamam. Aa, Özgür.
Efendim Maya.
<laughs> Öbür ışık nerede?
Lan. Nereye gitti ya?
Ah. Tamam. Çok güzel oldu.
Tamam.
Aa, siz bunu telefondan yapın tabii.
Evet. Bizim...
Çık be.
Olsun. Ne yapalım?
Ah be. O zaman ne yapıyoruz? Partiye. Partiye gidiyoruz.
Partiye mi gidiyoruz? Ama biraz petlerimizi yükseltmemiz gerekiyor burada.
Evet. Hı.
Şimdi kendi arkadaşlarımızdan birinin yanına gidelim. Mesela şu da bizim arkadaşımız. Buna bir istek atalım. Bir dakika ben kaydedeyim arkadaşlar. Şey diyeceğiz. Küçük yardım diyeceğiz.
Aa.
Küçük balık. Canlı yayın yapıyorum diyor.
Aa yardım da işte, canlı yayın yapıyorsun ya.
Evet.
Ya rezil olma canlı yayında. Hadi yardım et.
Heh. Yardım yardım ara. Yardıma ihtiyacım var.
Hı.
Ya.
Madem canlı yayın yapıyorsun, hadi bize yardım et.
Benim canlı yayınım başlıyor diyor.
Tamam yardım et. Koş peşinden Özgür. Sülük gibi yapış ona.
Evet.
Hı.
Yardım. Hı hı.
Yardım. Ne kadar vicdansız bir insan. Yardım da etmiyor adama.
Evet.
Ha ha.
Etmiyor.
Çok güzel.
Şimdi ben
Yardım ara de. Bir şey ver de yardım ara de.
pimi veriyorum. Yardım ara.
Yardıma ihtiyacım var.
Küçük yardım ara. Küçük yardım ara. Binek yapabiliriz köpeği.
Aa evet doğru tamam.
Tamam olur.
Olur. Bir daha yardım iste.
Köpeğimi.
Bir daha yardım iste.
Aha zaten o istek atıyor.
Yardım ara de.
Yardıma ihtiyacım var. Yardım.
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 Madem canlı yayındasın.
Ne oldu?
Takipçilerine rezil olmak istemezsin ya.
Al, yardım.
Yardım diyoruz arkadaşım. Kaçıncı seviye bu Özgü?
Küçük yardım. on altı mı ne Maya ya?
Yuh ya.
Allah. İki tane ver diyor. Yok ya.
Kedi mi verecekmiş?
Evet.
iki bin on dokuz kedisi olmasın?
Saçmalama Maya ya.
Ha.
Şey yapıyor, daha çok pet verelim diye yapıyor. Dört tane diyor. Ne? Al. Bunları mı vereyim? Al. Bunları, bunu bekliyor bak.
Terbiyesiz. Düşene tekme vurdu ya. Düştük biz, düştük.
Evet arkadaşlar. Ne oldu? Bana istek atıp duruyorsun. Evet. Ne vereceksin?
Ne var? Ne var?
Sunflower mı?
Aa, Özgü. Dur, iyi davran. İyi davran da şey yapma. Aa, koysana. Tüm petlerini koy. Koy hepsini koy.
O da bok atacak.
Bok atmayacak. Yapma.
Ben olsam yapmazdım. Maya ısrar ettiği için yapıyorum ama.
Özgü yapma.
Bak tam bir şey derse çıkacağım.
Tamam sen koy. Koy sen. Koy koy.
Vermez ki.
Ha, koy Özgü.
Bok atacak. Bok atacak.
Koy.
Bok at. Ya.
Atmadı Özgü ya.
Ben sana dedim.
Belki serverdan çıktı. Gitsene onun yanına.
Orada Maya ya.
Ya Özgü. Tüh be arkadaşlar, tam alıyorduk ya.
Merhaba. Evet. Nereden bildi köpeği binek yapacağımızı?
Oo, pil verdi arkadaşlar.
Köpek işareti vardı orada. Üç tane.
Aa, on beş elmas veriyor.
Neyse.
Ah, bak.
Bir dakika ya.
Ne kadar yardımsever. Yardım desene. Özgü belki yardım edecek. Ne olur ya. Özgü yanına gitsene. Ha. Yardım eder misin de. Yardım eder misin desene Özgü. Ağla bari Özgü.
Bana ne Maya ya? Hava atıyor.
Tamam ağla ya, ne var ağlasam.
Tamam alayım.
Ağla belki açar.
Hı hı.
Bak.
Acıdı Maya. Ne yapıyor Maya? Ne yapıyoruz Maya biz?
Gördün mü? Oo, arkadaşlar. Bak. Arkadaş edindin, gördün mü? Hem de en yakın arkadaş.
Arkadaş mı?
Kavga ettiniz mi?
Ettik.
Tartıştınız.
Tartıştık.
Birbirinize bok attınız.
Attık.
Ağladınız.
Ağladık.
Sen onun dizine yattın.
Yattım.
O seni kucağına aldı.
Aldı.
Mutlulukla da güldünüz bir ara.
Ne zaman güldük ya?
Bu senin en yakın arkadaşın.
Değil ki.
Kanka yaptın ya.
Ne alakası var?
Can dostu yaptın. Yol arkadaşın ya bu senin.
Saçmalama. Saçmalama ya.
Bu senin vazgeçilmezin Özgü.
Ne verecek ki?
Yardım eder misin de, bana yardım eder misin desene Özgü.
Yardım ara.
Yardıma ihtiyacım var de. Lütfen de.
Yazık ama ben olsam...
Lütfen de. He- hepsini koy. Tüm petlerini koysana. Tüm petlerini görsün.
Tamam. Al.
Sonra da yardıma ihtiyacım vardı. Belki anlar.
Yardıma ihtiyacım var arkadaşım.
Ha dur bir şey diyor. Ne yapıyorsun Özgü? Ağla bari be.
Kabul edip duruyor ya.
Ha kızıl panda diyor.
Tam kızıl panda. Aa, kızıl pandayı mı vereyim?
Hı. Bir dakika.
Okey.
Bir dakika dur.
Heh. Ne?
Bizim kızıl panda daha iyiydi.
Şimdi arkadaşlar, e, evet, petlerim bu kadar.
Günün sonundaki karımız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tane tilkimiz var. Bence güzel.
Evet, bence de güzel. Arkadaşlarımız sadece on yedi.
Kaç tane? on yedi tane ama bunlar bot değil. Gerçek arkadaş. Bot basıyorlar ya. Ödüyorlar ya. Öyle bir şey varmış Özgü. Bot basmak. Öyle.
Ama P K X'de de yapılmıyor mu?
Yapılıyormuş. Öyle değil. Yani bilgisayar arkadaş değil. Bunlar gerçek.
Tamam arkadaşlar, emin ol senden daha çok biliyorlar botun ne demek olduğunu.
Kanlı canlı. İbe. Evimize bakalım.
Şimdi evimizde mahalle evi, Amerikan klasik fakir aile evi.
Evet ama olsun. Tipimiz en güzeli.
Evet.
Tipimize bakan yanımıza geldi arkadaşlar. Siz de bu taktiği uygulayın.
Petimizi gören de geri gitti.
Yani
Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
arkadaş ortamımız
Kapat.